2500 kişinin takip ettiği Remax Metro Instagram hesabından duyurular ve sponsorlu yayınlar yapıyoruz.
Gayrimenkullerinize hedef ve profil çalışması yapıyoruz.
Mülkünüzün içinde fotoğraf ve video çekimleriyle birlikte havadan drone çekimleri gerçekleştiriyoruz.
Mülkünüzün bulunduğu bölge ve siteye komşu mektupları dağıtıyoruz.
Satılık mülkünüzü alıcılara sunum haline getiriyoruz.
Gayrimenkulünüzü 5000 Remax ile paylaşıyoruz.
Büyük projelerinizi ve ticari alanlarınızı açık davet ile tanıtıma sunuyoruz.
Arsalarınıza profesyonel çözümler sunuyoruz.
Tek ve doğru fiyat güvencesiyle gayrimenkulünüzü alıp hızlı bir şekilde sonuca ulaşıyoruz.